Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü aileniz üzerine yapılıp sizi olumsuz ve etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan on on beş gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. İçinizdeki olumsuz düşünceler ve kötü düşüncelerin kalkması için bugün size bir işlem anlatacağım. Bu işlemi yapabilmemiz için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu işlemi yapmadan önce beni arayın. Yani Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ücretsiz bir yıldızname bakımı yaptırın ve bu yıldızname bakımında sizin üzerinizdeki olumsuz sorunlar neyden kaynaklandığına bir bakalım. Ona göre yol alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Bekliyorum.